Ha Gürkan, ha orada çok bak orada.
Siz Allah'a acele eləməyin ya. Dönün bu yana, dönün bu yana, dönün bu yana.
Başladı onların hamısını verim adam var. Başladı bardak bardak var hamısını verim.
Bir qabı yemək alım, bu kadar terbiyesiz gelmiyor. Arkadaşlar, ya siz bunu niye yıkmışsınız ki? Artık öyle bir. Arkadaşlar, buradan hala bir dağılır. Ya misafirlerimiz ya. Yeme, yeme, yeme. Abi yeme, bir tane yap. Yeni oturduk yere.
Öyle de bana gelecek.
Gelme, geçsin abi, boş yerlere geçsin. Abi orada, Ahmet'e bak. Boş yerlere. Mustafa, üç dört tane hemen yemek yap. Dört beş yemek.
Gel gel al gel.
Arkadaşlar masada oturak sonra.
Ayıp ya.